Kadir şinitsellerle boğuşurken siz ne yapıyorsunuz şu anda Vildan Hanım?
Granül kahveyi ıslattım. Tatlımız da pişiyor bir yandan. Soğuyunca krem şantiyle çırpacağım. Yarısını ayıracağım. İki renk olmuş olacak. Beyaz altta kalacak. Granül kahveli olan muhallebi kısmı üstte kalacak.
Desenize tiramisu gibi olacak.
Andırıyor sanki.
Yalancı tiramisu gibi bir şey duruyor.
Ama içerisinde herhangi bir şey bulundurmuyoruz. Kek bisküvi yok. Bu sütlü tatlı olarak geçtiği için.
Bugün de işler sana kaldı Kadir'ciğim. Tatlıyı karıştırdın, şinitselleri de bir güzel doğradın. Maşallah pek bir hamaratsın.
Bu da bak görüyor musun?
Evet.
Seni hiç etti bir anda.
Granür, kahveli, sütlü kahve. O nasıl bir şey ya? Allah sonumuzu da hayretsin bilmiyorum.
Fırındaki kokudan haber var mı?
Azıcık daha kızarsın alacağım.
Güzel oldu, güzel. Bunu eve gidince ben bu akşam muhakkak yapacağım.
Bunun bir ilk sıcaklığı çıksın. Sonra bunu buzluğa atacağım.
Nasıl çıkartacağız?
Ama unutmamak kaydıyla.
Balkona mı almamız gerekiyor?
Evet.
Bir şeye dökmeden öyle mi koyuyorsun bunu?
Evet.
Onun kıvamı biraz cıvık gibi geldi bana.
Bu donacak, krem şanti gelecek bir de. Krem şanti eklenecek.
He, çırpacaksın daha.
Kıvam, çırpacağım mikserle.
Tamam, okey o zaman. Balkona alalım. Sen onu bana ver.
Hı hı.
Vildan kurabiyeyi nasıl yapar bilmiyorum ama ben de sevmediğim için, devamlı yapmadığım için bakacağız Vildan nasıl yapmış kurabiyeyi.
Aa Kadir, koko kurabiyeler yerde duruyor baksana.
Kız onları niye ayak altına koydun?
Ama nereye koyayım Kadir?
Allah seni
Sen söyle. Akıl ver.
Karşı okulun bahçesine yollayacağım şimdi ben onları.
Kurabiyeler kurtarıldığına göre sizdeyiz Vildan Hanım. Şimdi ne yapıyoruz?
Şu anda mayamızı instant maya, yani toz mayayı koyduk. Tuz, şeker koyduk. Mayalı poğaçaya geçtik bu arada.
Mayaya bile instant maya dedi ya Allah'ım.
Toz maya.
He?
Pakette öyle yazıyor Kadir'cim, ne yapabilirim yani?
Millet bu tarifi anlayamayacak.
Bir su bardağı sütü döküyoruz. Ilık süt.
Tamam.
Karıştıralım. Biraz bekleteceğiz. Bir yandan tereyağı koyup eriteceğim.
Köpürsün diye.
Mayanın içine mi?
Evet. Bir yandan tavuğumuz soteleniyor. Hatta yağ ekleme zamanı geldi. Yağ ekleyeceğim birazcık.
İnşallah tavuklar onca yağ çekmez. Peki ne durumdayız şu anda?
Şu anda tavuğu soteliyorum. Çıtır tavuk salatam için.
Hı.
Bir yandan da mayalı poğaçam toz maya özdeşleşiyor diğer tuz ve şekerle. Bir yandan tereyağım eriyor.
Tereyağı eriyor.
Bir yandan da keşke kulaklarımın pası silinse diyorum Kadir'cim.
Evet, bir türkü patlat bakalım.
Şöyle şunu çırparken geliyor. Telgrafın tellerini arşınlamalı. Yar üstüne yar seveni kurşunlamalı. Ah ah ah, yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler de geldi mutfakta başıma. Oh oh oh. Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime. Şık şık. Sesi de yok, türkü de söyle.
Ben söylerim.
Hani söyle bakayım. Evet, bekliyorum.
Ben yarime neler neler alayım, darılmışsa gidip hatrın sorayım, ayrılığa yoktur benim dayağım.
Değiştirin.
Ama öyle olmaz ki. <laughs> Değiştiremedim.
Ne sandın onu bir anda repertuar değiştirsin?
Kadir yardım et.
Ediyorum, şunu çırpıyor.
Hayır, türküde değiştir dedi ya.
He.
Nuranım Nuran, Nuranım Nuran, seni kimden soran? Saçların kara, gözlerine.
Hele sesimin güzelliğine.
Aa, tereyağı nereye gitti öyle?
Buzluğa eritilmiş soğutulmuş tereyağı eklenecek çünkü.
Tövbeler olsun.
Evet.
Niye eritip içine döksen ne oluyor? Süt mü darılıyor?
Olmaz. Tadı o orada.
Kız Vildan, o mayalı poğaça ekmek gibi olursa elimden çekeceğin var, okkalıdır.
Kornişonu ne yaptım? Ben sana kase vereyim.
Doğradım, kornişon hazır.
Kase vereyim. Kaseye sen koy.
Bu arada başka bir şeyimiz kaldı mı bizim?
Salata rendeleyeceksin Kadir'cim.
Başka bir şeyimiz kaldı mı dedim, salata rendeleyeceksin dedi <laughs> hanımı.
Ne bekliyorsun?
Hayır yani yemek olarak.
Ya menü olarak mı?
Evet evet.
Menü olarak ne kaldı?
Hani bana işte iş var mı diye sormamıştım ama olsun.
Böreğim var.
Böreğim var, tamam.
Böreğim, evet.
Yalnız daldan dala atlıyorsunuz, benim de kafam karışıyor. Salatalıklar ne içindi?
Bu patates püresi için.
Tamam, peki ya kornişonlar ne için?
Tavuk salatası için.
Peki başka katacağınız malzeme olacak mı bunlara?
Patates püresine azıcık maydanoz doğrayacağım.
Bu arada 40 dakikanızda buhar olup uçtu. Ama maşallah çok rahatsınız Vildan Hanım.
Dünya yansa bir harmanatı yanmıyor Vildan.
Aklıma rüyanız geldi de Kadir'e bahsettiniz mi Vildan Hanım?
Bahsettim.
He kız, içini anlamadım ama sadece rüyasında beni görmüş.
<laughs> Ama çok detaylı bahsetmedim. Ya zaten onu da normal geldi. Herkes rüyasında gördüğü için Kadir'i.
DM'den yazıyorlar bana. Mesela sen de benim rüyama giriyorsun, o bir anda mod değiştirip kabus oluyor.
Ben şimdi Samsun'dayım. Hiç İstanbul olayımız yok.
Evet Vildancığım.
Benim taşınmam mucize.
Tamam.
Bir gün işten gelmişim. Aşırı yorgunum.
Bir arada rendeyi versen bana, he?
Aşırı yorgunum. Evi süpüremedim, uyudum. Ama bilinçaltımda orayı süpüremediğim için...
Bak gördün mü? Ev süpüremeden yatan hanımların, bulaşık bırakıp yatan hanımların gece kabusuyum. Kadir Ezildi.
Evet. Samsun'daki evime Kadir geliyor.
Ha.
Yerleri şöyle elliyor, tozu gösteriyor.
Ay, ayan olmuş kadına.
Onlar evet, tevafuk mu ayan mı bilmiyorum ve Kadir şu anda benim evimde.
Onu bile muhakkak yabancı bir şey.
Rüyamı yaşıyorum herhalde.
Ne kadar sürdü bu rüyanın üstünden, ne kadar geçti?
Bir sene falan geçti.
Bir sene. Rüyasına girdiğim hanımların bir sene sonra evine geliyorum kontrole. Kız bana bak, bunun hangisinden şey yapacağım? Bu. Ha, tamam.
Olur olur.
Bak sonra büyük demeyin ha.
Biraz hızlı.
Ha, o bana gelince hızlı. <laughs> Ona gelince değil, bana gelince hızlı.
Vildan 2 saatte o mutfakta o yemeği yetiştiremez. Çünkü eli çok yavaştı.
Sorması ayıp, şu anda neyiniz var Vildan Hanım?
Hiçbir şeyimiz. Koko, muhallebi. Evet, şimdi poğaçaya geçiyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Şuralar içine girmesin.
Oo, çok orijinal bir taktik Vildan Hanım.
Çıkartmayı düşünmüyor da o kadar uğraştı ona bir de poşet getirmeye. Böyle yapmıyor da böyle yapıyor.
Nasıl çıkarayım? O bile zaman kaybı Kadir'cem.
Doğru söylüyorsunuz. Peki yarışmacıları nasıl buldunuz?
Yarışmacıları tatlı buldum. Hepsi çok şıktı. Tabii herkes böyle bir şaşkın. Kimse kimseyi tanımıyor.
Lafınızı balla keseceğim ama az önce alnınızı sildiğiniz elinizi unun içine soktunuz Vildan Hanım.
Şöyle yaptım ama.
Ah, keşke öyle yapsaydınız ama baya baya elinizi alnınızdaki teri sildiniz. Emin olun kamera kayıtlarından ispatlayabilirim.
Çabuk geri gel.
Ya böyle dut yemiş bülbüle dönersiniz işte.
Bir de poşet sağdı, o kadar da steril.
Aa. Ya <laughs> ama ben künye için sormuştum ya. Ama demiyorsunuz ki terin terin akıyor. Bir sileyim yok, bir bakayım yok.
Gel dön kamerayı şöyle.
Bak yine Kadir düşünmüş bak.
Evet, gelelim mayalı poğaçamızın malzemelerine. Hamuruna neler koydunuz acaba?
Instant yani toz maya, şeker, tuz, tereyağı, eritilmiş soğutulmuş tereyağı ve un. Ilık süt bir de.
Hamur tamam olduktan sonra neli olacak poğaçanız Vildan Hanım?
Zeytin ezmeli.
Zeytin yerine zeytin ezmesi koymak da yeni moda herhalde. Gerçekten ilginç.
Halbuki şöyle o zeytini çekirdeğini çıkartmalıyız. Güzel bir doğramalıyız. Bir içine bir yaymalıyız onun.
Şu cupcake kabını yağlayabilir misin?
Cupcake kabı tabii. Bugün Türkçe bizden uzaklaştı arkadaşlar. Kendisine ulaşamıyoruz.
Valla menüyü karman çorman buldum. İsimleri bir tuhaf geldi bana. Yani hiç Türk ismiyle alakadarı bile yok. Türk yemeğinden bir alakadarı bile yok. Artık yani eğer yiyemezsek de domates, peynir isteriz ya.